Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Troll kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen oynamaya başlayalım. Ben sabah birkaç el atmıştım arkadaşlar. Sabah diyorum, az önce birkaç el atmıştım. İkisinde de win almıştım. Artı 10 yani. Bak şöyle sonradan atlayacağım ben. Onlar kendi aralarında bir savaşsınlar. Arkadaşlar yapamadım. Çünkü girdiğimde Edgar yük almıştı. Yoksa ben girdiğimde artı 20 almıştım. Artı 20 derken iki kere birinci oldum. İnşallah yapabiliriz. Şöyle biraz bekleyelim. Gidelim şimdi. Keşke gitmeseydim. Çok kötü zamanı buldu. Evet. Hemen vuralım. Yük toplayalım. Mr. P geldi. Hayır. Öleceğim. Öldüm arkadaşlar bence. Hayır, öldüm. Arkadaşlar ya. Çok kötü zamandaydı. Çok kötü zaman, kimsenin gelmemesi lazım. Yanımda atıcı yok. Hemen atlamayacağım ben. Şimdi atlayacağım. Gittim. Hayır. Jack alacak beni. Arkadaşlar hep ölüyorum. Bu ne ya? Bibi girmeyelim. Primo girelim arkadaşlar. Primo'muz nerede? Yok, Primo girmeyeyim, yer oradaymış. Kimle girsem? Jessie. Jessie deneyeceğim arkadaşlar. Saçmalık ediyorum da. Atlayabilirim. Hayır gelme. Lütfen gelme. Surge git. Aldım Surge'u. Arkadaşlar bug oldu ya. Çok kötü yaptım Jessie almakla. Ben bunları kırana kadar gaz gelir zaten. Gaz bana yardımcı ol. Onları kır gaz sen benim yerime. Hadi canım git buradan. Jessie girmeyeceğim ben bir daha ya. 2 saat alamadım. Jessie hep senin yüzünden. Bir daha bir deneyeceğim arkadaşlar. Aa durun, Frank deneyelim. Bizim Frank abimiz nerede? Frank. Bir de Frank deneyelim.
Şöyle arkadaşlar bekleyelim. Jackie atladı mı? Biz de atlayalım. İki Jackie atladı beraber. Onlar kavga ederken ben buraya girerim. Hayır ya, hayır. Ultim de olsun. Arkadaşlar ultim boşa gitti. Ben de burada beklerim. Bekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Neyse gitme zamanı geldi. O 4 yük de bana kalmış. 8 yüküm oldu. Dynamike'ler gidin Dynamike'ler. Bir tarafta biri var, bir tarafta biri var abiciğim. Nereye gideyim ben? Arkadaşlar gidin ya, orta orta. Fıç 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 fıç. Kimse benimle orta olmuyor arkadaşlar. Öleceğim. Ölün, ölün inşallah inşallah. Ölmüyor bunlar da bir türlü gıcıklar. Jackie gireyim. Jackie, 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 Jackie. Farklı farklı karakterleri deniyoruz. Bir video yüzünden win alamadım arkadaşlar. Video bana şanssızlık getirdi. Hemen atlamayacağım. Şimdi atlama zamanı işte. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Allah. Ay. Arkadaşlar alıyorum. Bir an. Evet arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Ondan beni çağırıyorlar. Evet arkadaşlar. Hayır hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar. Hadi. Ya of ya. Arkadaşlar. Geçelim. Gel sen buraya. Gel gel gel. Ben sen gıcık kaptım var ya. Şekilde bir win alalım inşallah. Ne oldu kız? Artist. Artistin söndü. Gel bakalım buraya. Gelmiyor ki de arkadaşlar. Bir gündür video yapıyorum. Bugün bundan sonra bunlar video atacağım. Gene bunların gibi. Çünkü bu videom çok kısa oldu. Seni alamayacağım mı ben kol? Şimdi gelmiş gibi yapacağım. Ben de tramboline zıplayacağım. Ya gel şuraya. Evet arkadaşlar. Ya gel şuraya gel. Alamayacaksın zaten beni. Gel gel. Gel şuraya. Gıcık. Çok gıcık bu arkadaşlar.
Gıcığını çek. Ölmezsen de gazı öleceksin, Allah Allah. Al işte böyle ölecektin. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Jack ile win aldık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Birazdan yeni video geliyor. Görüşmek üzere. Bay bay.